Satrançta bazı oyunlar vardır. Sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum. Bu maç onlardan bir tanesi. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş. Hızlı gelişim, kısa rok hazırlıkları ve elbette merkez E beş piyonla baskı var. Burada henüz E beş piyonunun düşmediğini iyi bilen bizler, genellikle piyon A altı ile file bir soru sorarız. Ne düşünüyorsun? Veya hemen at F altı, E dördü isteyerek. Kavalek fil C beş tercih ediyor. Evet, filin çok etkili bir yerden geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada at F altı erteliyor. Demek ki F piyonuyla ilgili güzel düşünceler olabilir. Peki problem yok mu? Elbette var. Bakalım. Kısa rok en güvenli seçenek. Gufeld C üç tercihinde bulunuyor ve fil C beşi en iyi şekilde test eden bir hamle. Biraz sonra merkeze ikinci piyonu tempoyla gelecek. Ve burada evet, F beş tek kelimeyle harika. Ve önemli bir soru var. Eğer piyonu alırsa ne olur? E alır F beş, artık hareketli bir merkez piyonu var. Ve ilerleyerek daha fazla alan kazanır. Atın gidebileceği mükemmel kareler yok. Bu nedenle F beşe piyonu almıyor ve D dört tercih ediyor. Evet, çok güzel iki tane merkez piyonu ve tempoyla geldi. Belki de en doğru karar. Sonuçta rakip rok atmadı ve az önce yaptığı F beş piyon sürüşü şahını zayıflattı. Bundan faydalanmak düşüncesiyle hemen merkezi, pozisyonu açmak istiyor. Ve şimdi F alır E dört. Sen fili alırsan ben de atı istiyorum. Ve dikkat, F hattı açıldı, ileride atak fırsatları olabilir. Burada elbette at alır E beş, piyonu geri alabilirdi. Burada Gufeld at G beş tercih etti. Aslında Gufeld'in fikri biraz daha ortaya çıktı. Az önce at alır E beş ile birlikte atları ve kendi hareketli piyonu değişmek istemiyordu. Rakip at ile ilgili güzel fikirler var.
Ve şimdi fil istek altında. Elbette bir kere daha piyonu almak seçeneklerden bir tanesi. Ancak burada fil B altı kararı verildi. Evet, bunun temel fikirlerinden bir tanesi, eğer bu noktada rakip at alır E dört tercih ederse artık burada bir fil yok, tempoyla gelmedi ve bu pozisyonda oldukça önemli bir fırsat verir. Nedir? D beş. Merkeze piyonu tempoyla gelmek ve avantajlardan bir tanesi rakibin ilerleyerek büyük problemler oluşturabileceği hareketli merkez piyonunu durdurur. Tekrar fil B altıya geri gelelim. Tabii ki Gufeld bunu istemiyor. Bunların hepsi tercih edilebilirdi ve ayrı hikayeleri olurdu. Burada D beş. Evet, temel fikir. Ve şimdi gerçekten atı almak istiyor. İsterseniz seçeneklere bakalım. Burada at tahtanın köşesine gelirse bu pek iyi durmuyor. Peki az önce tekrar yerine dönerse pek parlak bir fikir sayılmaz. Ve en kötü senaryo at E yedi olurdu. Dikkat, piyon açmazda at E altı taktiği vezir kazanır. Mükemmel. Evet. Şimdi atak fikirlerinin olduğu açılışta ruhuna uygun bir şekilde Kavalek piyonu ilerletiyor. E üç. Şimdi dikkat, artık fil atı tutmuyor, vezirle alabilir. Ve isteklerden bir tanesi elbette F iki piyonunu filin yardımıyla birlikte almaktır. Şah burada. Şimdi E üç. At E dört kararı verilmiş. Burada tabii ki piyonla alırsa veya fil alır E üç, günün sonunda at boşta kalırdı. Bu nedenle at E dört atı korudu ve tabii ki F iki piyonla bir destek sağlıyor. Vezir H dört. Ver piyonu ver atı, problem yok. Vezir F üç güzel bir şekilde. Rakip günün sonunda iyi bir savunma yaptı ve halen at istek altında. Ve şimdi mükemmel bir fikir geliyor. At F altı.
Öncelikle rakip üç defa oynadığı at ile sadece bir tempo verdiği atı değişmek istiyor. Ve bu at F ikinin yani şahın savunmasında çok önemliydi. At alır F altı, G alır F altı ve şimdi burası açıldı. İyi güzel de. Evet, bu bir feda. At boşta. D alır C altı. Ve şimdi neden bunu yaptı? E alır F iki. Burada şah F bir belki de daha doğru olurdu. Şah D bir tercih edilmiş. Ve şimdi F iki karesinde mükemmel bir piyon var. Vezir olabilir. Bir adım, sadece bir adım kaldı. Ve bununla birlikte artık rakibin roku bozuldu, şah merkezde. Ve bir de üstüne D alır C altı mükemmel bir tempo alıyor. Fili istiyor ve fil G dört veziri almak. Bu nedenle fil E iki zorunlu, açmazdan çıktı. Şimdi fil E altı gelişim ve uzun rokla birlikte kale şah temposuyla gelebilir. Tehlikeli duruyor. Eğer satrançta materyal gerideyseniz ve bir de rakip şah burada, atak fırsatlarını arttırmak için sadeleştirmeler istemeyiz. Özellikle vezirler tahtada kalsın. Ancak fil E altı buna izin veriyor. Evet, vezir H beş. Şimdi vezirlerin değişimi zorunlu. Vezir alır H beş, fil alır H beş, şah E yedi. En son şah E yedi kaleler arasındaki bağlantıyı sağlar ve atak fikirleri var. Şimdi tahtaya baktığımızda evet, atı verdi, üç piyon aldı, güzel ve mükemmel bir geçer piyon. Belki de bir piyondan daha fazlası. Bununla birlikte gelişimde oldukça üstün. Henüz rakipte fil, at, kale yerlerinde, şah güvende değil. Satrançta önemli bir ilke devreye giriyor. Eğer geçer piyon varsa sadeleştirme yapın, oyun sonuna girin. O piyonu durduracak rakipte alet sayısı azaldıkça geçer piyonun gücü artar. Şimdi burada B üç. Güzel. Fil D beş açmazdaki piyonu istiyor ve elbette buna izin verilemez. Fil A üç. Burada fil F üç savunması iyi olmazdı. Piyon tempoyla ilerler ve buna izin verir. Bu nedenle önce fil A üç tempoyla gelişti, ver şahı. Şah E altı, fil G dört, F beş ve fil H üç. Evet, piyonu bu şekilde korudu. Ancak kale G sekiz. Açmazdaki piyonu istiyor. Evet, filleri değişerek piyonu verecek.
Şimdi at D iki gelişim, fil alır G iki, fil alır G iki, kale alır G iki, ikinci sırada bir kale. Şimdi kale G bir büyük problemler olabilir ve bu nedenle önce kale F bir tercih edilmiş. Güzel bir şekilde geçer piyonu şimdilik durdurdu. Bu noktada piyonun bir önemi yok. Kale D sekiz çok daha kuvvetli. Şimdi at açmazda ve belki fil E üç, belki de piyonla atı almak ister. Bu nedenle hemen şah E iki açmazdan çıktı. Ve artık güzel bir savunma kurulumu oluştu ve gerçekten at C dört bu güçlü fili almak isteyebilir. Burada dikkat edin, Kavalek at geride ve şimdi bir de kaleyi feda ediyor. Kale alır D iki, şah alır D iki ve bu pozisyonda net kale geride. Peki neden bu atı aldı? Biraz sonra fili isteyebilirdi. Savunma atı artık yok ve piyonlar daha rahat geliyor. Şimdi E dört, fil F sekiz, F dört, B dört güzel bir fikir. Şimdi şu aklınıza gelebilir. Üstüne bir de şah temposu var. Neden piyonu gelmiyor E üç karesine? Şah E iki ile piyonları bu noktada durdururdu. Bunu istemiyoruz. E peki burada zekice sırada bir değişiklik yapalım. Madem şah E iki burada güzel, önce F üç, şah E ikiyi durdursun, sonra E üç. Buna fırsat yok. Fil C beş. Evet, az önce piyon B dördün temel fikri budur. Fil C beş de filleri değişmek ve E üçü durdurdu. Bu nedenle B dörde burada Kavalek bu filin değerinin ne kadar fazla olduğunu çok iyi biliyor. Geçer piyonların ilerlemesini ve F ikiyi destekleyen bir fil ve burada kale G beş tercih ediyor. Eğer rakibin ne yapmak istediğini anladığınızda taktikleri bulmak daha kolaydır. Tabii ki yine hayal gücü ister. Ve şimdi fil C beş. Burada ne düşünüyorsunuz? Fille alacak, sonra piyonu. Hayır. Bu piyon burada kalsın ve kale geride olmasına rağmen kale alır C beş ile son kalesini de feda ediyor. B alır C beş, fil alır C beş. Lütfen ya şu tahtaya bakar mısınız? Rakipte iki tane kale var ve sizde sadece bir tane fil, ancak geçer piyonlarla birlikte bu ne kadar güzel bir fil.
Şimdi fil alır C beş, kale A B bir, F üç, tabii ki şah E ikiyi durdurdu ve E üç geliyor. Kale B dört, elbette bu kaleyi almıyoruz ve burada hemen piyon E üç tercih edilirse sonrasında kale D beş fikirleri var. İki piyona kaleyi feda edebilir. Aceleye gerek yok. Burada şah F beş, kale D beş fikirlerini durdurdu. Elbette bu hareketli piyonu kaleyle almak bir sonuç getirmez. Şahla alır ve burada dört tane piyon önde, bu çok rahat bir kazanç olurdu. Bu nedenle şah F beşe kale D dört, son bir deneme, şah E üç girmek istiyor durdurmak. Şimdi fille kaleyi alabilir. Fil alır D dört, C alır D dört, şah F beşe gelmişti. Şimdi F dört karesine şah E üçü durdurdu, E üçü kontrol etti ve artık piyonlar ilerlemeyi bekliyorlar. Burada terk geliyor, savunma yok. E üç, E iki piyonlardan bir tanesi vezir olacak. Peki kaleyle piyonu alırsa E üç, şah E bir, kaleyi geri alır ve üç piyon önde rahat bir kazanç olurdu. Bu nedenle şah F dörde kale geride olmasına rağmen burada maçı kazanıyor. Gerçekten harika. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.